Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizler için Kerem Bülsün ve Hafsanur'un hayat hikayesinden bahsedeceğiz. Kerem Bülsün 4 Haziran 1987. yılında İstanbul'da doğdu. Babasının işi dolasıyla çocukluğunda ülke ülke gezen Bülsün Liseyi Texas'ta okudu. Üniversite eğitimi için postana taşınan Kerem Bürsin Emerson kollekte oyunculuk eğitimini aldı. Bir çok ünlü isminde çok oyunculuk dersi alan Bürsin daha sonra Türkiye'ye gelerek oyunculuk yapmaya başladı. Afsanu Sancak 20 Mart 2000 yılda İstanbul'da dünyaya gelmişti. Çok küçük yaşlarından itibaren tiyatrolarda iştirak ediyordu.